Ya ben bu yeni arabayı çok merak ediyorum örümcek anne ya. Yeni dediler, iki bin yirmi dediler, kaplamalı dediler, bir de örümcek desenli dediler.
Evet oğluş, evet evet ben de senin gibi çok meraklıyım. Ama bugün var ya öyle bir güzel heyecanlı olacak ki sen hayatında öyle güzel bir araba görmedin. Rüyanda bile görmedin. İddia ediyorum sana. Kesinlikle görmedim. Bak şimdi göreceksin. Kapat gözlerini. Aç dediğimde açacaksın. Anlaştık mı oğlum?
Tamam ben kapattım gözlerimi.
Tamam. Heh, kapalı olaraktan beni takip edeceksin, tamam mı?
Yok takip edemem ben kapı, burada durayım, sen git çıkar arabayı o zaman.
Tamam. Heyecanlı mısın peki?
Heyecanlıyım.
Evet tamam. Evet arkadaşlar biz şimdi yeni Bugatti'mizi almaya geldik. Evet bu Bugatti ile neler mi yapılır? Evet birazdan evet bunun hünerlerini, marifetlerini, evet bütün özelliklerini göreceksiniz arkadaşlar. Örümcek bebek desenli arabamızı çıkartıyorum. Oluş, gözlerini açabilirsin. Açsana.
O o o bu, bu ne?
Ya ben sana demiştim işte böyle dilini yuttururum insana işte. Gördün mü? Bak baban örümcek bebek kıyafette. Ondan sonra ben örümcek anneyim. Ondan sonra sen örümcek bebeksin. Ee, arabamız da örümcek adam desenli olması gerekiyordu değil mi?
Evet.
Hmm. Sen bana ne diyordun dün sabah kahvaltıda? Ben örümcek adam gibi giyinmek istiyorum diyordun. Ben yanlış mı hatırlıyorum acaba Oluş?
Ha, e, evet yeni mağaza açılmış da Or orada örümcek adam kıyafeti vardı, onu alalım mı?
Olur oğluş, sen ne istiyorsun alırım ben sana, bir tanem benim. Üstündeki kıyafetler zaten çok azalmıştı. Birini yıkıyorum, birini kurutmadan olmuyor oğluş. Yedek de alalım, fazla fazla alalım. Çünkü sen çok kirletiyorsun, üstüne işiyorsun. Her tarafın sidik kokuyor sonra. Hmm. Evet arkadaşlar, örümcek bebek altına da kaçırdığı zamanlar oluyor. <laughs> Evet ağzımı kapatıyor ama söylemek zorundayım size. Evet arkadaşlar biz ona şimdi gideceğiz.
Hayır.
Yedek kıyafetler de alacağız. Örümcek adam kıyafetleri de alacağız. Evet istediği ne varsa alacağız birazdan. Ama ondan önce ne yapmamız gerekiyor? Gördüğünüz gibi biz bu arabayla bugün ne yapacağız oğlum? Söyle bakalım, arkadaşlar merak ediyormuş bu arabanın hünerleri neler diyorlar. Bir söyle bakalım.
Buna dünyanın en hızlı araba denemesi yapacağız.
Evet arkadaşlar bu
Uçakla yarışacağız F on altı.
F on altı ile bugün yarış yapacağız arkadaşlar. Bununla birlikte kim mi kazanır? Ee, iddiayı size bırakıyorum arkadaşlar. Uçak mı kazanır yoksa benim altımdaki araba mı kazanır? Siz biliyorsunuz ben gemiyle yarış yaptım, trenle yarış yaptım, motorla yarış yaptım, oyuncak arabayla yarış yaptım. Evet, sizle bile yarış yaptım. Ee, çoğu zaman kazandım arkadaşlar. Bugün ne kazanırız? Elbet, elbet, elbet kazanacağız. Tabii ki arkadaşlar. O zaman ilk önce şu çocuğun bir evet ıslanmış altına etmiş kıyafetlerini bir değiştirelim. Ondan sonra yarışa hep birlikte gideceğiz arkadaşlar. İlk önce şu arabama bir bakın bakalım. Bir bakın. Jantlarıma bakın, modifiyeme bakın. Evet kaportasına bakın. Ee, Ateş ediyor araba, ateş ediyor. Oğlum hadi hızlı ol, hızlı ol. Bak arkadaşlar bizi bekliyor. Bugün büyük gün. Evet, yarışa gireceğiz. Eğer ki onu kazanırsak var bize bir sürü altın verecekler, biliyor musun?
Hmm.
O altınları alırız alırız alırız. Ne yaparız biliyor musun? Düğünleri olanlara takarız. Çünkü altın çok zamlanmış. Ee, getirdim oğlum. Dene bakalım. Dene dene dene. Dene.
Aa, örümcek adam bak işte bu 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 bu.
Aa, o mu örümcek adam kıyafeti? Onu mu istiyorsun sen?
Evet.
Aa, aşağıda Kral Şakir var. Onu alalım mı oğluş?
Bakayım. Bu mu?
Hı hı, evet onu alalım.
Hmm. Hmm. Yok, ben bunu istiyorum.
Aa, niye bıraktın? Ya tamam onu alırız da Kral Şakir alalım.
Bu.
Ondan sonra orada bak çok güzel kıyafetler var. Örümcek adam kıyafeti var. McQueen var. Hadi bir deneyelim onun üstüne bakalım. Ondan sonra karar verelim, tamam mı? Bir Kral Şakir'i deneyelim mi?
Tamam. Deneyelim.
Hadi dene bakalım. Aa, çok tatlı oldun oğluş. Ay, çantası da var, şapkası da var.
Hmm.
Bu çok şirin. Aa, niye bıraktın çantayı? Ama çok güzel.
İstemiyorum. Bunu istiyorum ben.
Tamam, onu alacağım sana ama Kral Şakir'i de alalım, tamam mı?
Tamam, deneyeyim bir.
Evet arkadaşlar, biz Kral Şakir'i çok beğendik. Çok kaliteli ve çok güzel. Örümcek Adam kıyafetini de denedi. Aa, çok yakışmış. Evet evet çok güzel olmuşsun.
Evet bak.
Evet arkadaşlar, biz gittik Enza Moda'dan. Evet, en güzel kıyafetleri seçiyoruz şu anda. Enza Moda'daki bütün arkadaşlarımıza evet buradan çok çok selam söylüyoruz. Evet, Meryem Hanım'a ve ve Abdullah Bey buradan kocaman kalp gönderiyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, siz de Meryem Hanım ve Abdullah Bey'den örümcek adam kıyafetlerini alabilirsiniz. Biz size bunun resimlerini çekip gönderdiğinizde yayınlayacağız arkadaşlar. Evet.
Annem kredi kartını unutmuş. Torpidoda unutmuştu. Şuradan almalıyım hemen. Ee, şu mu acaba? Yok yok, bu değil. Şu mu acaba? Yok, bu da değil. Yok. Bu e, barınak şeyi. Ha şu. Şu olması gerek. Çıkmam gerek de. Dur bakayım. Şarkı dinleyeyim şurada azıcık. Bir şey olmaz ya. Beklesin annem. Oo şarkı. Anam biri geldi, kapatayım. Anam ne yapıyor? Ne yapıyor? Saklan saklan saklan. Anam bizim arabaya bindi. Aa bu annemin düşmanı. Annemin düşmanı. Hii. Annemin düşmanı. Ee, ne bayım, bayım. Sen kaçırıyorsun beni. Arabamızı kaçırıyorsun. Bırak beni. Ee, annemin arabası, annemin arabasını bırak. O suyuyorum şimdi üstüne göğüsüne. <laughs> Al sana pis kadın.
Aa, bu çocuk nerede kaldı ya? İki saatten beri göremiyorum. Aa, bu kim? Nasıl yani? Nasıl yani? Örümcek bebek mesaj atmış, anne beni kaçırdılar diye. Acilen gelmen gerekiyor demiş. Nasıl olur? Nasıl olur? Bir de o, o kaçırmış. Hiç akıl edemeyeceğim kişi.
Vay, demek ki o bu ülkeye giriş yapmış. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ben ne yapacağım şimdi? Arabam da yok, bir şey de yok. Heh, şurada var var var. Üç tekerlekli arabayı hemen almam lazım. Hemen almam lazım, gitmem lazım. Çocuğa da bugün kıyafet alıyordum. Tam da sevindirdim dedim. Şu başımıza gelenlere bakar mısın? Örümcek adama acilen ulaşmam lazım. Hadi Batman, hadi Süpermen, hadi. Hadi Murat, hep birlikte olup da şu çocuğu kurtarmamız lazım. Hadi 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 hadi. Şu konuma doğru ben çıktım arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Örümcek bebeği kurtarmam lazım. Alo, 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 alo. Örümcek adam çok acilen yolu kesmen gerekiyor. Örümcek bebek kaçırılmış, arabada kaçırılmış. Hızlı hızlı gitmemiz lazım. Ben atıyorum şu anda konumu sana. Tamam, hadi herkes önü kesiyor. Evet, benim bir an önce varmam lazım.
Ama benim annemi daha çok seviyorlar. Seni sevmiyorlar. O yüzden sen böyle kötü oldun. He, örümcek annem seni her türlü döver. Anlattı bana. Seni hep dövüyormuş. Sen onu çok kıskanıyormuşsun. <laughs> Kıskanç, kıskanç, kıs. Aa, ay gitti araba annem. Ay ya. Aa, çarpmadık. Joker amca, örümcek babam, Batman abi. Ana gelmişler. Nereye gidiyoruz? Ya o, onu düşünemediniz mi ya? Ya yan tarafta koskocaman yol var. Siz niye orayı kapatıyorsunuz? Bunun kafaları yok resmen ya. İyi, aa. Anam bu araba ne böyle? Araba gitti araba. Haşat oldu arabamız. Ee, gitti araba gitti. Ay çarptı arabamıza. Eyvah annem ne yapacak şimdi? Annem çok fena dövecek. Annem hepimizi dövecek. Anam anam anam. Ne oldu ben nereye geldim ya? Ne oluyor? Kabus mu görüyorum? Bırakın beni.
E işte bu, işte bu, işte bu. Ya, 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 ya. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü. Böyle de işte yakalanır işte. Kızım, bana bak bana. Ben sana kaç defa dedim, bana özenme. Benim gibi olmaya çalışma. Olamazsın. Olamazsın. İn o arabadan. Oluş, Oluş iyi misin anneciğim? Koş babanın yanına bakalım.
İyiyim ben iyiyim.
Koş koş koş. Koş sen babanın yanına geç anneciğim. Ben şu ablanla birazcık sohbet edelim. Gel bakalım, gel gel gel. Gel bakalım keçi kulağım benim. Gel buraya, kaçma kaçma kaçma. Gel. Sana ben demedim mi? Benim kopyam olmaya çalışma. Bana özenme. Neydi amacın? O arabayla yarışa katılıp da beni, değil mi? Sıfıra indirmekti değil mi? O yarışa girecektin benim adımla. Sonra da evet bu kazanamadı. Bu arabayı haşat edecektin ve benim namımı düşürecektin değil mi? Ya yemezler güzelim, yemezler. Bak güzelliğine yazık yavrum benim be. Güzelliğine yazık. Ya git git kendine bir koca bul, evlen, çocuk yap. Ne işin var sen benim çocuğumla, işimle, gücümle? Resmen var ya üç harflerin suratına dönmüşsün ya. Üç harflerin suratına dönmüşsün ya. Bu kadar mı benzer bir insan? Yok yani, şaşıyorum. Onlar bile senden güzeldir ha. O kadar çirkinleşmişsin. Ama Ama ben seni var ya en sevdiğin yere götürüyorum. Şimdi seni öyle bir güzel yere götüreceğim. Seni öyle güzel ağırlayacaklar ki orada sana böyle bir sofra kuracaklar. Yok böyle bir şey, yok böyle bir şey. Var ya of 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 of. Maraş'ta bile bulamazsın bunu. Urfa'da bile bulamazsın. Hadi bir tane daha bir şehir daha söyleyeyim. Adana'da bile bulamazsın. Nereye mi gidiyoruz? Ee, imdatlara götürüyorum seni. İmdatlar bekliyor bacım seni. Dediler ki getir anam, getir bize, getir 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 dediler. Evet. Evet polis bey, e, çocuk kaçıran bir bayanı yakaladık. Evet şu anda size doğru getiriyoruz, yoldayız. Siz hiç merak etmeyin, siz bizi olduğunuz yerde bekleyin. Çocuk kaçıran kadını getiriyorum size. Hadi canım, hadi hadi hadi, görüşmek üzere. Bay bay sana. Hadi polisler seni bekliyordu. Git bakalım şimdi. Ben şimdi arkadaşlar ben teslim edemem. Yoksa ben teslim edersem ben de giderim. E, onunla da orada bir yirmi yılı göze alamadığıma göre ne yapmak lazım? Onu polisin önüne attık. Şimdi kaçmak lazım arkadaşlar. Evet, hadi birlikte kaçalım. E, bunu da teslim ettiğimize göre bakacağım şimdi, uzaktan bakacağım. Ay sana! Ay sana! Sana demiştim. Beni bırakacaksınız. Size teslim olmayacağım. Olmayacağım dedim. O kadına hesabını soracağım bunun. O kadına ve o çirkin çocuğa bunun hesabını çok büyük ödeteceğim. İşte bu. İşte bu. Beni bekliyormuş bu araba. İşte bu. Evet. Peşinizden geliyorum işte. Benden kurtulduğunuzu mu sandınız? Çirkin aile. Çirkin, çirkinler. Size bunun hesabını ödettireceğim. Sizi sevmiyorum. Örümcek ailesi. Evet, peşinizdeyim.